Selam arkadaşlar, ben Berkant. Arkadaşlar P E S iki bin yirmi bir oynuyorum. Siz de oynamak istiyorsanız yoruma bakabilirsiniz. Hemen başlayalım. Buradan hayır diyorum ben. Şuradan takım seçiyorum. Süper. Galatasaray. Fenerbahçe. Genel ayarlar. Oyunu zor yapıyorum. <clears throat> Başlayalım.
Well, Istanbul is a truly unique city.
Vay be, İstanbul dedi.
And here is the meeting of East and West, Asia and Europe, and the two parties from either side of the Bosphorus Strait involved in this eternal neighbourly squabble, representing the respective sectors of this historic city.
Şimdi taraftar seçe geliyorum. A tuşuna basıyorum. <clears throat> İmleç değişikliğini yardımlı yapacağım. İmleç türünü oyuncu adı yapıyorum. Otomatik kaymaya yardımlı yapacağım.
Galatasaray European, Fenerbahce Asian.
Onun dışında arkadaşlar sistem ayarları diyorum.
It is referred to as the Intercontinental Derby, and they say it is amongst the most ferocious rivalries in European football.
Oyun hız ayarlarını ikiye alıyorum. Artık oyunumuz oynanmaya hazır. Ha. Bir en son şunu da yaparsanız sizin için daha iyi olur.
Like many derbies, the origins are complex, the history goes way back, but football is at its core, and that, of course, is a high-stakes business these days.
Dinamik geniş, tamam. Şimdi artık oynamaya başlayabiliriz. Evet, koşuyorum.
This will be fiery.
Şut atıyorum. Ama attım ama boşa.
This place simply a monument to the game.
Pas.
So much prestige, so much pride, so much passion whenever football is played here.
Şut. Abi böyle bir şey yok ya.
Uh, this is a friendly, but a friendly only in name.
Well, I'm sitting here, Peter, thinking, is it possible for these two to meet under friendly circumstances?
Bu arada hangi takım tuttuğunuzu diye sorabilirsiniz. Takım tutmam. Sadece tuttururum.
This exhibition match is likely to exhibit the same old rivalry.
Pas at. Pas at.
To me, it also has the same feel to it.
Saçma sapan oyunu ya.
And I'm pretty sure we can look forward to what will be a combative, high-intensity affair. We can't really say anything negative about this. And if it is full on, then I'll be happy to watch that.
Onyekuru ha. Neyse bir golü atayım da uzatmayayım ya.
We have already started here.
Hemen şöyle bir golü atayım arkadaşlar.
Now it's Falcao. Got away.
Şimdi C ve A tuşuna basacağım.
He's through and all alone shoots! And he nearly went all the way.
Ben bir şey demiyorum. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
Falcao.